Değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Ben Nihat Tugay. yedi yirmi dört Dil Bilgisi Soru Bankamızın noktalama işaretleri dördüncü alt başlığının ikinci testiyle, ikinci testin çözümüyle şu an yine karşınızdayım. Ve yine vakit kaybetmeden ne yapıyoruz değerli dostlar? Sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzda yay ayraçlarla belirtilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diye bir sorumuz var. Bakın dostlar, kesin bilgi, virgül, insanı şüpheden, hemen tür veya takım değişecek, noktalı virgül, iyilik, virgül, acı çekmekten, noktalı virgül tekrar, kararlı olmak, virgül, korkudan kurtarır, virgül, noktalı virgül, virgül, noktalı virgül ve virgül ifadeleri karşımıza doğru cevap seçeneği olarak çıktı. Nerede bu dediklerimiz? A seçeneğinde bizi karşıladı arkadaşlar. Noktalı virgülleri niye kullandık? Tür veya takımı ayırt etmek için, virgüllerde eş görevli kelimeleri ayırt etmek için değerli arkadaşlar veya özneyi belirtmek için. Hemen ikinci sorumuzla devam edeceğiz. Bakın dostlar, aşağıdaki cümlenin hangisine sonun, hangisinin sonuna soru işareti konamaz? Dostlar, ister gerçek cümle, soru cümlesi olsun, ister sözde soru cümlesi, bir soru anlamı varsa sonuna soru işareti koyuyoruz. Bakalım, Adana her konuşmada yazıda aynı tadı alabilir miyiz? Soru işareti. Günlük konuşma dili de insana bir tat verebilir mi? Soru işareti. Acaba bu eserde tesadüfen mi bu sözcük kullanılmış? Yine soru işareti. Tıpkı A ve B'de olduğu gibi. Dostlar, Denizli'ye bakıyorum. Sözcük dağarcığı denen mucizeyi nasıl anlatmalı bilmiyorum. Bakın buraya nokta gelir. Çünkü bir soru anlamı yok. Edirne'de gramer bilgileri kuru kurallar sıralamasından başka nedir? Yine cevap beklediği için soru işareti. Tekrarlıyorum. Sözde soru cümlesi veya gerçek soru cümlesi. Yeter ki soru anlamı olsun. Soru işaretine ihtiyaç duyuyoruz. Denizli seçeneğinde herhangi bir soru anlamı söz konusu değildi değerli arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyorum dostlar. Aşağıdaki cümlenin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Bakın dostlar, Adana bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e. Bakın burada bir noktalı virgül kullanımı var. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Dostlar, bu seçenek yanlış. Neden?
Konuşma çizgisinden önceki kısma dostlar ya virgül gelir ya da iki nokta gelir. Ama hiçbir türlü noktalı virgül gelemez. Tekrarlıyorum. Bu dediğim bilgi de virgülün sekiz, iki noktalarından beşinci maddesiydi diye hatırlıyorum. Konuşma çizgisinden önceki kısma, yani şu kısma ya virgül gelir ya da iki nokta gelir değerli dostlar. Aynen cümlemizde şuydu. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna virgül veya iki nokta konur. Virgülün sekizinci siz söyleyin, iki noktanın da beşinci maddesinde bu bilgi var. Yani cevap seçeneğimiz Adana. Peki diğerleri neden değil? Bursa'da olur, ben de size katılırım. Kabul, red, teşvik ifadelerinden hemen sonra virgül. Ceyhan'da yine aynı madde, kabul, red, teşvik ifadesi. Denizli'de şöyle bakıyorum, eş görevli sözcük. Edirne'de bakıyorum, anlam karışıklığını önleme adına virgül kullanılmış ve şurada da sıralı cümle mantığıyla kullanılmış, doğrudur. Dostlar dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şöyle büyütebilirim. Sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Adana'ya bakıyorum. Bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Dostlar hatırlayın, bu, şu, o. Zamirleri özne görevinde kullandıkları zaman özneden hemen sonra virgül konur, doğrudur. Bursa'da at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Evet, birbirine virgülle bağlanan sıralı cümleler noktalı virgülle ayrılabilir, doğrudur. Dostlar bakın Ceyhan'da bir hata var. İster inanın ister inanmayın. Dostlar ikili bağlaçlar arasında herhangi bir noktalama işareti söz konusu olmaz. Sınavlarda da genelde hem hem bağlacı veya ya ya bağlacı çıkıyor. Ama ister ister hem hem, ya ya, gah gah, kah kah, ha ha ve benzeri ikili bağlaçların arasına herhangi bir noktalama işareti girmez. Buradaki virgülümüz yanlış kullanılmış. Bakın Denizli doğrudur. Ne kız verir ne dünürü köstürür. Ne ne bağlaçlar arasında noktalama yok, doğru. Edirne'de de ben aç yattım mı zaman anlamı katan mi'den sonra veya zarf fiil görevinde kullanılan mi'den sonra da virgülün olmaması doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. İkili bağlaçların arasında herhangi bir şekilde virgül olmaz dostlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz.
Şöyle, evet. Dostlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki nokta yanlış kullanılmıştır? Atatürk iki nokta istikbal göklerdedir demiş. Dostlar doğru. Bakın sözü söyleyen Atatürk ile söylediği söz tırnak işareti arasında iki noktanın kullanımı doğrudur. Virgülün kullanımı doğrudur veya herhangi bir noktalama işaretinin olmaması da doğrudur. Burada sadece noktalı virgül kullanımı olsaydı bir noktalama yanlışından bahsedebilirdik. Bursa'da demokrasinin tek dayanağı vardır. Açıklamadan önce iki nokta doğrudur. Ceyhan'da bireyin unutmaması gereken değerleri var. Yine maddemizi hatırlıyoruz. Açıklama ve örnek vermeden hemen önce iki nokta kullanılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Denizli'de bizi bir yanlış karşılıyor. Ortaçağ Hristiyanlık İslamiyet mücadelesinin tarihidir. Dostlar buraya nokta koyacağız. Bir siyasi değişim sürecidir. Yani ayrı ayrı iki cümle, bir cümle bitmiş, diğer cümleye başlanmış. Dolayısıyla buraya iki nokta değil, bir nokta konması doğruydu. Edirne'de Dadaloğlu dendi mi akla şu söz gelir, yine bir açıklama olacağı için iki nokta ifadesi doğrudur değerli arkadaşlarım. Altıncı sorumuza birlikte bakıyoruz. Evet. Dostlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Adana'da Mehmet Akif Türk şiirinin en mistik şairlerinden birisidir. Dostlar tırnak işaretine alınmış, özel olarak vurgulanmak istenen söz söz grubu doğrudur. Dostlar bakın Bursa'ya bakıyorum, beni bir yanlış karşılıyor. Şair sıkıntılı bir hayatın pençesinde savrulmuş, çilehanesinde pişmiştir. Değerli arkadaşlarım her ikisinde de noktalı virgül kullanımına denk geliyorsunuz. Ama şöyle bir bilgiyi hatırlatmak isterim. Virgülün kullanılmadığı hiçbir cümlede noktalı virgül olamaz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla tekrarlıyorum, virgülün kullanılmadığı hiçbir yerde noktalı virgül kullanılamaz arkadaşlar. Şurada şair özne, buradan hemen sonra bir virgül kullanımı daha doğru olurdu. Sıkıntılı bir hayat pençesinde savrulmuş virgül yine bir virgül çilehanesinde pişmiştir. Her ikisinden sonra da virgül kullanımı doğru olurdu değerli arkadaşlar. Peki hocam diğerlerinde dostlar C seçeneğinde şairin şiirindeki otel odaları kimsesizlerin yolcuların. Hatırlayın özneden sonra hani iki eş değer öge kullanılmışsa virgülle birbirine bağlanarak dostlar özneden sonra noktalı virgül konabilir maddesi vardı. Noktalı virgülün üçüncü maddesi. Denizli'de şair otel odalarını sessizliğini gizleyen bir perde olarak gördüğünü tırnak içine alınmayan alıntı cümle. Edirne'de de e, şair şiirinde kelime gruplarına değiniyor. Özneden sonra virgül, açıklamadan önce iki nokta, cümle devam ettiği için de üç nokta kullanımı doğrudur. Cevap Bursa. Burada hangi bilgiyi bir daha pekiştirdik? Virgülün olmadığı yerde noktalı virgül olmaz değerli dostlar. Bursa seçeneği için.
Yedinci soruyla devam edeceğim dostlar. Bakınız. Aşağı cümlenin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Dostlar Adana, Boğaz'da geçen gemiler görülmeye değerdi. Doğrudur. Hatırlayın, yer adlarının kısaltılmasında Boğaz'da, Köşke ve Hisar'dan örnekleri kılavuzumuzda var. T D K'de, Türk Dil Kurumu'nda. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Bursa'da Erzurumlar için Olimpiyat Parkı'na doğrudur değerli dostlar. Üçüncü tekil iyelikten sonra kesme işareti kullanılır. Ceyhan'da dostlar, Ceyhan'da bir yanlışlık var. Atatürk Üniversitesi rektörlüğü bir kurumdur. Dolayısıyla kurum adları özeldir, büyük yazılır ancak kendilerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Denizli bir virgül seksen beşlik dostlar doğru şekilde yazılmış. Kesirlerde virgül kullanılır ve sayılara getirilen ekler kesmeyle ayrılır. Edirne'de de yine özel bir ismimiz ve doğru şekilde kesmeyle ayrılmış Avrupa yakasına ifadesi karşımıza çıktı. Cevabımız Ceyhan'dır. Tekrarlıyorum. Bir kurum adıdır. Kurum adları büyüktür, özeldir ancak kesme işaretiyle ayrılmaz değerli arkadaşlar. Sekizinci madde hangisi kısa çizginin kullanımı ile ilgili bir yanlışlığı içeriyor diyor sorumuz. Adana küçük bir sürü dört inekle birkaç koyun. Dostlar ara sözlerin başına sonuna kısa çizgi konabilir. Tıpkı virgülün konduğu gibi. Bursa almak, durmak, görmek, vermek, fiil kök veya gövdelerini göstermek için kısa çizgi kullanabiliriz. Araştırma, bilezik, program, yazarlık ve benzeri. Dostlar hecelere ayırmada kısa çizgi kullanıyoruz. Bakın şöyle, evet. Denizli, Ural Altay Dil Grubu Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi. Hatırlayın yine ve, ile, ila arasında, den ve benzeri anlamlar vermek için kısa çizginin kullanımı doğrudur. Ama dostlar bakın Edirne'ye on on beş yıl önce başlamış. Dostlar on on beş ifadesi bir ikilemedir. İkilemelerin arasına hiçbir noktalama işareti gelmez. Dolayısıyla burada kısa çizginin kullanımı yanlıştır. Bunu da ifade etmiş olayım. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz değerli dostlar. Şöyle, aşağıdaki cümlelerin hangisinde eğik çizginin kullanımı yanlıştır? Dostlar A seçeneğinde biliyorsunuz şiirde yer alan her bir satıra dize veya mısra diyoruz. Mısralar alt alta değil de yan yana yazıldığında eğik çizgiyle ayrılır. Doğrudur. Bursa'da Altay Sokağı No iki nokta yirmi bire altı Kurtuluş Ankara. Adreslerde de e, yerleşkeler arasında ilçe, il e, ifadelerinde ne olur dostlar?
eğik çizgi kullanılır veya apartman ile daire numarası arasında, semt ile şehir arasında ifadelerinde geçen eğik çizgiler doğru kullanılmış. Dostlar Ceyhan'da gün, ay, yıl eğik çizgiyle de ayrılır. Hatırlayın, noktayla da ayrılırdı. Bu da doğru. Denizli'de matematik dersinde gram bölü saniye. Dostlar fizik, matematik ve benzeri alanlarda geçen ifadelerde de yine eğik çizgi kullanılır. Ancak E seçeneğimiz yanlış dostlar. Biliyorsunuz bilişim uygulamalarında art arda gelen dizinleri birbirinden ayırt etmek için dostlar ters eğik çizgi kullanılır. Bakın düz eğik çizgi kullanılmaz. Bunun yerine ne kullanılır dostlar? Ters eğik çizgi. Maddemiz ne? Bilişim uygulamalarında art arda gelen dizinleri ayırt etmek için ters eğik çizgi kullanıyoruz. Onun için cevabımız E seçeneği oldu değerli arkadaşlar. Belki biraz zor bir soru olabilir dokuzuncu soru bu anlamda. Onuncu soru değerli dostlar. Şöyle hafiften küçültelim. Evet. on. Dostlar aşağı cümlelerin hangisinde yay ayraç kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır sordum. Adana'da Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Evet, tiyatro metinlerinde söylenmek istenmeyen bölümlerin yerine değerli dostlar ne yapılabilir veya konuşmacının hareketlerini gösterme adına bunlar yay ayraç içine de alınabilirdi değerli dostlar. Maddeyi hatırladıysanız eğer. Bursa'da Yunus Emre'nin ifadesinde parantezi açmışız. bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi değerli dostlar yine e, siz söyleyin adını, paranteze alma ifadesi doğru burada. Tarihler, doğum ölüm tarihleri veya şehirler, bunlar da paranteze alınabilir. Bunu da doğru kabul ediyoruz değerli dostlar. Peki şöyle C seçeneğine bakıyorum. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak nedir? Neydi bülbül, nedir derdin? Değerli dostlar, biliyorsunuz tiyatro eserlerinde veya senaryolarda konuşan hareketlerin durumunu açıklamak ve göstermek için de kullanılır. Ayrıca alıntıların aktarıldığı eseri yazarı ve künye bilgilerini göstermek için de kullanılır. Burada da alıntının aktarıldığı e, eserin sahibini, yazarı göstermek için ne yapmıştır? Kullanılmıştır. Doğrudur. B seçeneğinde neydi değerli dostlar? B seçeneğinde özel veya cins ismi ait ek yay ayraçtan önce yazılır. Özellikle bunu belirtmeye çalışmıştım. Bu da doğru. Denizli'de adam akıllı olduğunu söylüyor derken değerli dostlar bir söze alay, kinaye ve küçümseme anlamı kazandırmak için de kullanılan ünlem işareti yay ayraç içine alınır. Bunu da hatırlıyoruz. Bakın dostlar, E seçeneğinde bizi bir yanlış karşılıyor. Çünkü Çalıkuşu virgül Dersaadet virgül bin dokuz yüz yirmi iki Server Bedi Peyami Safa. Dostlar burada kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntılar göstermek için yay ayraç değil arkadaşlarım, köşeli ayraç kullanılır. Tekrarlıyorum. E seçeneğinde kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntılar göstermek için yay ayraç değil, köşeli ayraç kullanılır değerli arkadaşlar. Dostlarım on birinci soruyla devam ediyorum. Hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A seçeneğinde Saniye hanımefendi virgül merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasretsini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış ve ona kapıyı kendi eliyle açmaya gelmişti. Dostlar, özne yüklemden uzak düştüğü için özneyi belirtme adına virgülü kullandım. Bursa'da Erzurum'a yarın gideceğim. Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerden sonra virgül, bu da doğrudur. Ceyhan ancak yemekte bir karara varıp zarf fiil, arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak. Hatırlayın, bir cümlede bir zarf fiil varsa virgül olmaz ama birden fazla varsa bakın varıp ve bakarak iki tane, bu sefer de birinciden sonra olur, ikinciden sonra olmaz. Üç tane olsaydı bir ve ikiden sonra olur, üçten sonra olmazdı. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. Denizli'ye bakıyorum. Falih Rıfkı Atay, Tuna Kıyıları, Remzi Kitabevi, İstanbul bin dokuz yüz otuz sekiz. Hani hatırlayın dostlar ne demiştik? Hatta direkt virgülün on beşinci maddesinde şöyle bir bilgiyle sizleri karşılamıştık değerli dostlar. Virgülün on beşinci maddesi kitap, dergi ve benzerlerinin künyelerinde yazar, eser, basımevi ve benzeri maddelerden sonra konur. Bu da doğrudur. Peki Edirne'deki yanlış ne? Ya şevk içinde harap ol, ya aşk içinde gönül. Dostlar ya ya ikili bağlaçtır. Hatırlayın ister ister mantığıyla bir soru daha karşımıza gelmişti. İkili bağlaçların olduğu yerde araya virgül girmez. Dostlar on ikinci soruyla devam ediyoruz. Bakalım aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Adana'da bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şu idi. Dostlar bakın bir açıklama yapılacak. Açıklamanın hemen evvelinde burada yanlışlık yapılmış, noktalı virgül kullanılmış. Doğrusu ne olacak? iki nokta. Açıklama ve örnek vermeden hemen evvel iki nokta kullanılır, noktalı virgül değil. Diğer seçeneklere de bakıyorum. Değerli dostlar, burada üç noktanın kullanımı, yine burada üç noktanın kullanımı, şurada üç nokta, ünlem ve iki noktanın kullanımı, burada da arka arkaya sıralanan maddelerde sadece sonuncu kelimede soru işaretinin kullanımı doğrudur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Noktalı virgül değil, iki nokta olacak idi. Dostlar on üçüncü soruya bakıyorum.
Aşağıdaki cümlelerde ayraçla gösterilen yerlerden hangisine cümlelerin yanında belirtilen noktalama işareti getirilemez? Adana, babalar virgül evlatlar için değerlidir. Doğru. O kadar güzel tatlı yapar ki siz de parmaklarınızı yersiniz. Ünlem. Doğru. Bu yazı çok yorucu geçirdim. Öyle zayıfım ki. üç nokta şöyle. üç nokta doğru. Okuldaki öğretmenler çok sever, virgül onlarla sohbet ederdi. Dostlar bakın iki nokta olmaz. Burada virgül olur sıralı cümle mantığı. Edirne'ye de bakalım. Sabır mı sorusuna verilecek cevap her zaman bir ömürdür. Nokta. Evet dostlar, Denizli iki nokta değil virgül olacak idi. Dostlar artık ikinci testimizin son iki sorusuna bakacağız. Hafiften şöyle evet büyüttük. Noktalama işaretleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Adana bir şiirin dizeleri yan yana yazıldığında aralarına kısa çizgi konur. Yanlış, eğik çizgi olacaktı dostlar. Şöyle yazalım, eğik çizgi. Sevinç, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna üç nokta hayır, ünlem, ünlem. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır. Evet dostlar, doğrudur. Hatırlayın, Boğaz'da, Köşke, Hisar'a, buralarda yer bildiren özel isimlerde ekten önce doğal olarak kesme işareti kullanılır. Peki Denizli'ymiş. Başka bir kimseden veya yazdan olduğu gibi aktarılan sözler eğik çizgi, hayır. Tırnak, tırnak işareti burada dostlar. Evet. Edirne özel olarak vurgulanmak istenen sözler kesme işaretiyle ayrılır. Hayır arkadaşlar. Bu da yine ne için alınmak zorunda? Tırnak. Evet, doğru cevabımız C seçeneği oldu. Dostlar artık son soru. İkinci testimizin son sorusunu birlikte çözelim. Aşağıdakilerin hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? Şart eki bir tane ise kullanılmaz. Doğru arkadaşlar. Birden fazlaysa sonuncudan sonra kullanılmaz. Bağlaçlardan önce de sonra da konmaz. Doğru. Zarf fiil bir tane ise kullanılmaz. Doğru. Tıpkı şart, şart ekinde olduğu gibi. Denizli kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren kelimelerden sonra konmaz. Dostlar bu yanlış. Tam tersi red, kabul, teşvik ifadelerinden hemen sonra virgül konur. İşte örnek veriyorum. Evet virgül gidelim. Hayır virgül gitmeyelim. Ee, haydi virgül gidelim. Yani kabul de olabilir, red de olabilir, teşvik de olabilir. Hemen sonra virgül konması şart değerli dostlar. Edirne tamlayanla tamlar arasına konmaz. Dostlar bu da doğrudur. Değerli dostlar, yedi yirmi dört Dil Bilgisi Soru Bankası'nın dördüncü alt başlığı olan noktalama işaretlerinin ikinci testini birlikte çözmeye çalıştık. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi takip ettiğiniz, dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Noktalama işaretleri test üç çözümünde buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.